Merhaba, bugün sizlerle tığ işi amigurumi örgü oyuncaklardan oluşan kocaman bir aileyi tanıtmak istiyorum. Her bir figür, sadece ipten değil, hatıralardan, kahkahalardan ve sıcacık duygulardan oluşuyor. Hadi gelin, bu renkli ailenin içine birlikte dalalım. İlk olarak, hepimizin gönlünde yeri başka olan anneanne geliyor. Evdeki neşe kaynağı. Torunlarının kahkahasını duymadan çayı demlemez, örgü yumağını çözmeden güne başlamaz. Onun kucağında büyüyen torunlar, dünyanın en şanslı çocukları. Sonra iki yaramaz ama bir o kadar zeki kardeş, Emirhan ve Emre. Emre tam bir gezgin ruhlu, sırt çantasını alır almaz dünyayı keşfe çıkar. Onu bir gün Kapadokya'da, bir gün Tayland sahillerinde görebilirsiniz. Emirhan ise teknolojinin kitabını yazmış, kodlarla konuşan, bilgisayarla şakalaşan bir yazılımcı. Ama ne olursa olsun, akşam olup aile sofrası kurulunca, ikisi de çocuk gibi koşar gelir. Ailede kızların neşesi bir başka, Kadriye, hem evin hem örgü dünyasının yıldızı. Elinde tığıyla adeta sihir yapar, örgüleriyle hem ailesini hem binlerce takipçisini büyüler. Baby teyze biraz çılgın, biraz muzip. Kahkahası evin çatısını titretecek kadar gür. Cemile teyze ise her daim pozitif, etrafına neşe saçan biri. Hayatı hep renkli görenlerden. Rukiye teyze de tıpkı Kadriye gibi örgüye gönül vermiş. Sessiz sakin ama her modeliyle olay yaratan bir usta. Eşi Burhan, hem Rukiye'nin hem ailenin yaratıcı gücü. Bir grafiker olarak bütün aile albümünü öyle güzel tasarlıyor ki, her kare bir tablo gibi. Ve gelelim çocuklara, Yağmur ve Umut. Ailenin gözbebekleri. Ders çalışsalar da oyun peşinde koşsalar da, gülüşleriyle herkesi mest ederler. Birlikte amigurumi dünyasının minik kahramanları oldular bu videoda. Unutmayalım, ailenin direği, karavanıyla maceradan maceraya koşan baba Necdet. Kamp yapmayı, doğayı, yıldızları izlemeyi seven biri. Onun sayesinde ailede hem doğa sevgisi hem de macera tutkusu hiç eksik olmaz. İşte böyle. Her bir karakter, bir yumağın ucundan başlayarak ilmek ilmek sevgiyle örüldü. Bu figürler, sadece oyuncak değil, her biri birer hatıra, birer sevgi hikayesi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de kendi ailenizi yapay zekadan ilham alarak tığla örebilirsiniz. Çünkü her aile, bir ilmekle başlar.